PKK'nın eli kanlı katilleri, elebaşları, FETÖ, diğer bilimum terör örgütleri Kılıçdaroğlu'na oy verin, biz onu destekliyoruz, onun iktidara gelmesi lazım, Erdoğan gitmesi lazım açıklamaları yaptığında Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkıp şunu demesi lazım. Ben terör örgütlerinin desteklediği bir cumhurbaşkanı olmak istemem. Onların oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı hiç olmak istemem. O yüzden terör örgütlerinin desteğini de onlar üzerinden bana gelecek oyları da reddediyorum. Bu milletin oyları benim iktidarım için yeter demiş olsaydı o zaman Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu Malkoçoğlu benzetmesini yapmazdım. Tutarlı bir davranış ortaya koydu. Ama bugüne kadar bakarsanız teröre ilişkin kınamaları var ama PKK'ya adını da vererek çok net bir şekilde PKK terör örgütünün desteğini istemiyorum açıklamasını yapmadı. Birdenbire seçimden sonra milliyetçi bir söyleme bölünce şunu gördükleri anlaşılıyor. Halkın terör örgütlerinin desteğinden rahatsız olduğu ve bu nedenle Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermediği anlaşılınca birdenbire milliyetçi bir söyleme girdi. Sadece o değil, Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsun Seyit oldu. Sonra birisi hafız olduğunu söyledi. Ondan sonra mücahit olduğunu söylediler. Gandhi daha geçmişte kendine Gandhi dendi. Şimdi baktığınızda Başbuğ dendi. Kimisi Bozkurt Kılıçdaroğlu, Ülkücü Kılıçdaroğlu, Erbakancı Kılıçdaroğlu ve en son da ben baktım çok seviyor ünvan vermeyi taraftarları da. Bir ünvan da ben vereyim. Malkoçoğlu Kılıçdaroğlu dedim. Çünkü bu kadar bir karakter değişimini veyahut da kişilik değişimini Türk halkı sevmez. Neyse odur. Göründüğümüz gibi olmak, olduğumuz gibi görünmek bu milletin takdir ettiği bir şeydir. Sandıkta Sayın Kılıçdaroğlu'na sen bizi aldatamazsın. Değil Malkoçoğlu, ne olursan ol bizden sana oy yok mesajını ben vereceğine inanıyorum.
Evet.
Çünkü bu millet yalana dolana oy vermez.